Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge Nur Korkmaz. iki bin yirmi üç Türkiye Sayısal Türkiye seksen birincisiyim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar belki de herkesin çok merak ettiği bir video çekeceğiz. Y K S sınav sonucuma bakacağız arkadaşlar. Y K S sınav sonucunda hangi soruları yanlış yapmışım, hangi konularda eksiğim vardı vesaire, hani ne kadar yanlışla ilk yüze girdim vesaire. Bunlardan bahsedeceğim. Bugün de arkada kameranın arkasında Begüm ablam yerine Merve ablam var. <laughs> Kendisi de şu an e, doktor, e, kadın doğum doktoru. Aynen cerrah, o özellikle belirtebilirim. Cerrahpaşa'da şu an e, kadın doğum uzmanı olarak çalışıyor. Uzman değil, asistan olarak çalışıyor. Uzman olacak yakında işte.
Evet.
Ee, onunla beraber işte video çekeceğiz. Videonun sonunda da arkadaşlar çekiliş yapacağız. Kitap çekilişi, çünkü çok fazla kitabım vardı. Gerçekten çok fazla var. Yani hani benim boyumdan daha uzun kitap falan var yani geçen yıldan falan kalma ki hepsi yeni basın, dedim ki sizlere vereyim, zaten boş boşuna gidecek, çöp atacaktım. Onun yerine sizlere vereyim çünkü burada tanıdığım kimse yok. O zaman direkt hızlı bir şekilde videoya geçiş yapalım. Arkadaşlar tabii ki de söyleyebilirsin.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Evet, her videomuzda kitap çekilişi olacak bundan sonra. Onu da belirtmek istedim.
Evet, çünkü ablamların evinde çok fazla yer <laughs> kaplıyor. Bana dedi ki Özge ver. <laughs> Tamam dedim ben de. O zaman hemen başlayalım. Şu an bir tane telefon buldum. Direkt telefondan e, netlerime vesaire baktım. Ama şu tarafta veya bu tarafta bir yerde bir şey var değil mi? Boşluk var çünkü şey koyacağım.
Evet, iki tarafta da boşluk var ama ne kadar bir boşluk istediğini bilmiyorum tabii ki.
Tamam, koyarım.
<laughs>
Olmazsa bir yerlere koyarım. Tamam o zaman. Öncelikle arkadaşlar.
Küçültüp koy. <laughs>
Aynen. E, T Y T'den başlayacağım arkadaşlar. T Y T'de kaç yanlışım vardı? Bunlardan bahsedeceğim. Benim T Y T'de iki tane Türkçe, bir tane de tarih yanlışım vardı. Türkçe'de e, iki tane yanlışımın ikisi de paragraftı arkadaşlar. İki paragraftı.
Dırırım.
<laughs> Üzünlü şarkı. Evet, paragrafta. Normalde paragraftan yanlış bekliyor muydum? Yok, çok fazla beklemiyordum hani açıkçası ama demek ki yani o anki psikoloji vesaire hani insan illaki yanlış yapıyor. Dil bilgisinde yanlışım yoktu. Yazım kurallarına mesela yanlış bekliyordum. Hani son anda çıktığında mesela direkt koşa koşa T D K'ye falan bakmıştım. Hani dedim Özge dur doğru mu falan diye. Bir tane sonra çok takılmıştım ama onu doğru yaptım çok şükür. İki tane paragraf yanlışım var. Bir tane de tarihten yanlışım var ki tarihteki yanlışı da ben şey diyorum. Ben tam olarak Beyazıt'ta girdim arkadaşlar. Beyazıt'ta girdikten sonra tam babam arabayla gönderiyor ve ben yolda bir anda bana şey oldu. Vahim inerler. <laughs> Hani böyle bir anda bir aydınlanma yaşadım, tamam mı? Ve dedim ki ben o soruyu yanlış yaptım. O soru da şeydi arkadaşlar. Bir tane tarih sorusuydu. Ee, hangi soruydu? Tam olarak hatırlamıyorum ama onu da büyük ihtimalle buraya koyarım arkadaşlar. O soruyu da gösteririm. O soruda işte şey düşündüm ve hani dedim ki ay büyük ihtimalle öyle düşünmüşler. Çok kolay soru falan dedim. Ama kolay değildi aslında. Yani kolaydı ama ben onu düşünemedim o an. O yüzden iki tane Türkçe yanlışım ve bir tane sosyal yanlışım var. Matematik kırkta kırk yaptım zaten. Hem A Y T'de hem de T Y T'de. Fen bilimlerinde yirmide yirmi yaptım.
Buraya şey alkış emojisi.
<laughs> Sağ ol abişko. Zaten matematiği biliyorsunuz. kırkta kırk diye bir tane video çekmiştim. Onu da zaten daha detaylı bir şekilde başka bir videoda açıklayacağım. T Y T kırkta kırk nasıl yapılır matematik şeklinde. Benim T Y T'm böyleydi arkadaşlar. Derecem ise T Y T'de e, Ham'da yüz on üç, Yerleştirmede ise yetmiş altı oldu. Benim O B P'm yüz arkadaşlar. Ee, o yüzden beni çok fazla ileri attı. Yani bu konuda asla şey yapamayacağım. Hani O B P'm ilk yüzdü <laughs> diyebilirim. Çünkü ilk yüze girmemde sayısal yani yerleştirmede gerçekten çok fazla etkisi oldu. O yüzden T Y T'de yetmiş altıncı olarak beni bayağı öne attı. Daha sonra şimdi A Y T'ye gelelim arkadaşlar. Benim A Y T'de arkadaşlar sadece bir tane biyoloji yanlışım vardı ki yani o soruyu da çözerken kendime şey hissettim. Evet, şu an ablam arkadan böyle bir emoji yapıyor. Böyle yapıyor.
Bir insan nasıl biyolojide yanlış yapabilir?
Çünkü
Benim kardeşim nasıl biyolojiden yanlış yapabilir?
kendisi çok seviyor biyoloji. Ama
Resmen hayal kırıklığı. Bir ay ben bunun travmasını yaşadım.
evet, gerçekten bana her seferinde şey söylüyor. Sen nasıl biyolojiden yanlış yaptın ya? Çünkü kendisi biyoloji çok seviyor. Hani ve bizim aile şey diyor. Biyoloji yanlış yapılamaz. Begüm ablam şey diyor. Matematik yanlış yapılamaz. Merve ablam da biyoloji yanlış yapılamaz kafasında bir insandı.
Ama yapılmaması lazım. Biyoloji muazzam bir ders.
Evet. Sen full, full mü çekmiştin senin zamanında?
Tabii ki hepsinde, hepsinde.
Evet. Kendisi Y G S ve L Y S dönemi e, öğrencilerinden biri. Kendisi de full çekmiş. Ama ben de hani biliyorum hani biyolojiden illaki hani bir yanlışım çıkabilirdi. Yanlışım da ise arkadaşlar bir tane sözel soruydu. Ya daha doğrusu sözel değil de böyle gen aktarımı gibi bir soruydu. Onu da düşündüm arkadaşlar. Ya dedim ki ya yanlış yapacağım ya doğru Özge dedim. O yüzden işaretledim birini ve yanlış çıktı. Diğer şekilde fizik e, tam on dörtte on dört, kimya on üçte on üç ve A Y T matematik ise kırkta kırk şeklinde yaptım arkadaşlar. Onlarda herhangi bir sıkıntım yok. Ki A Y T matematik çözerken mesela şöyle yapıyordum arkadaşlar. Çözüyordum, daha sonra çözüme bakıyordum. Herhangi bir işlem yanlışım var mı? İşaretliyordum, kodluyordum. Yok, kodlamayı en son yapıyordum. Kodlamayı bir sayfa bitirdikten sonra yapıyordum. Daha sonra ise arkadaşlar bir daha soruyu en baştan çözüyordum. Siliyordum bütün çözümü ve bir daha en baştan çözüyordum. Bunu Begüm ablam söyledi bana. İki defa kesinlikle çöz diye. Çünkü süren çok fazla ve yanlış yapmaman daha önemli. Çünkü A Y T'yi fulllayınca gerçekten çok fazla öne atıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu videoların insanlara çok büyük faydası oluyor. Ben mesela farklı taktikler söylemişim sana. Senin geçmiş videolarını izlediğim zaman da benim söylediğim taktikleri bazen <laughs> söylüyorsun.
Evet.
Ben mesela farklı taktikler söylemişim.
Evet.
Begüm ablam mesela farklı taktikler söylemiş. Sen bu taktikleri harmanlayıp daha iyi bir derece yapmışsın. İnsanlara da bu harmanlanmış taktikleri aktarıyorsun ve insanlar da çok iyi dereceler yapacak. Senin videonu izleyen takipçilerin.
Kesinlikle.
<laughs>
Zaten bir yer bir videomda şey demiştim. Ben işte Begüm ablam senden daha iyi yaptı. Ben Begüm ablamdan daha iyi yaptım. Siz de benden daha iyi yapacaksınız arkadaşlar. Ben güveniyorum. O yüzden kesinlikle dinleyin ve hani gerçekten not alıyorsanız alabilirsiniz. Herhangi bir şekilde şey yok. Ve sayısaldaki derecelerime gelelim. Arkadaşlar sayısalda Ham'da yüz sekiz oldum arkadaşlar. Ee, ilk yüzde değilim Ham'da ama yerleştirmede seksen birinci oldum. Dediğim gibi O B P'm yüz olduğu için beni bayağı öne attı. Yaklaşık on dokuz sekiz daha toplayınca kaç ediyor abla?
Ben matematiği sıfırladım hayatımda.
<laughs> Ben de bir ara sıfırlandım. Çok kötü mesela şu an bakkal hesabı falan yapıyorum. yirmi yedi kişi falan öne attı beni arkadaşlar. O yüzden ilk yüzdeyim şu an ve e, dediğim gibi arkadaşlar matematikleri hepsi fulldü. Fiziklerin de hepsi full. Kimyada full, ikisinde de hem T D'de hem A Y T'de, biyolojide bir tek A Y T'de bir tane yanlışım var.
Bir bulanıklaştı videoda. O sıra o seni netleştirdi. <laughs>
<laughs> Tamam, sıkıntı değil. Arada bir oluyor zaten. Ondan sonra Türkçe dediğim gibi iki tane paragraf yanlışım var, bir tane de tarih yanlışım var T Y T'de. Ayrıca arkadaşlar ben e, eşit ağırlıkta da mesela derece yapmışım. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. İlk on bindeyim abla yani. Hani çok garip bir şekilde ki sadece A Y T matematiği fullleyerek. Ben o yüzden size sürekli bahsediyorum arkadaşlar. Eğer eşit ağırlıkçıysanız A Y T matematik çalışın. T Y T matematik tabii ki de T Y T'de çok önemli. Eşit ağırlıkta işte edebiyat çözmelisiniz, tarih çözmelisiniz çok önemli ama dediğim gibi sadece A Y T kırkta kırk yaparak hiçbir şekilde eşit ağırlık sorusu çözmeyerek ilk on bine girmişim ki bu gerçekten çok büyük bir derece. Tabii bunda T Y T'nin de önemi var. T Y T'de de gerçekten iyi bir derece yaptığım için.
Ben de öyle olmuştu.
Değil mi? Çünkü mesela Begüm ablam İstanbul hukuku kazanmıştı.
Ben ama şeye girmiştim.
Çoğu kişi mesela sadece A Y T kırkta kırk yaparak.
Begüm değil, ben kazanmıştım.
Sen mi kazanmıştın? Begüm ablam da kazanmıştı sanki.
Benim o. Ama siz e, şeyleri çözmemiştiniz. E, eşit ağırlık sorularını çözmemiştin.
Eşit ağırlığı. Evet, sen çözmüştün.
Ben ekstra bizim zamanımızda onun sınavına giriliyordu. Yani aynı kitapçıklar verilmiyordu.
Hı hı.
Onun sınavına ben kayıt olmuştum. Ona da girmiştim. Ona da girdiğim için ben İstanbul Hukuk da geliyordu bana yani.
Hmm. Yani işte ben hiç onlara çözmeyerek de İstanbul Hukuk, hiç bilmiyorum İstanbul Hukuk geliyor mu ama hani ilk on bindeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de derecem e, Ham'da on bin beş yüz on altı. Yerleştirmede ise sekiz bin yedi yüz altmış yedi. Dile de girdim arkadaşlar. Dile de girdim. Dilde de yani bayağı kötü bu arada. kırk yedi doğru otuz üç yanlış falan var. Ki hani dile şey kafasıyla girdim. Hani yapayım ya boş ver dedim. İngilizceden girdim arkadaşlar. Onda da zaten Ham'da on iki bin yedi yüzlerde bir şey. Yerleştirmede ise on bin yedi yüz otuz birlerde gibi bir şey. Yani hani aslında iyi dereceler almışım bu arada. Mesela şu an düşünüyorum çok fazla insan giriyor. üç milyon insan giriyor. Gerçekten hani insanlar içinde gerçekten güzel bir derece yapmak çok güzelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar benim şu an böyle, e, bu süreçte nasıl gittim vesaire, işte sınavlarla nasıl yaptım. Yani sınavda daha çok arkadaşlar stres yönetimi çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Çünkü ben hatırlıyorum bir ara A Y T'de yetiştiremeyeceğim diye düşündüm. Çünkü gerçekten çok fazla vakit harcadım. Yani yaklaşık iki saatim matematiğe harcadım ve daha sonradan fene geçtim. Fende bir saatim kalmıştı ve dedim ah ben nasıl ikinci tur yapacağım falan. O çok sıkıntılıydı. O yüzden A Y T'de birazcık süre sıkıntısı yaşadım. Daha sonra işte iki, şey diyorlar üç saate nasıl süre sıkıntısı yaşadın ama gerçekten bir soruyu iki defa çözünce süre sıkıntısı yaşıyorsunuz. Bir de ben tek kendime mesela soruyu anlatırdım. O bende çok fazla zaman kaybına belki neden olmuş olabilir. T Y T'de ise arkadaşlar özellikle Türkçe'de mesela yaptıktan sonra şey dedim. Özge Türkçeyi bitirdin tamam artık geri dönme dedim. Neden? Çünkü Türkçe'de benim şöyle boşlarım vardı. Benim aklımda sürekli öyleydi. Ve ama hani şey dedim. Diğer paragraf sorulara bakmalı mısın Özge, bakmamalı mısın? Süren yeterse bak dedim. O da hani en sonunda yine sürem yetti birazcık. Çünkü matematikte hızlandım vesaire. Onlar beni gerçekten ileriye attı. Süre olarak hani dedim ki yapabilirim. Sürem arttı vesaire. Ben de mesela T Y T Türkçe'de de yazım yanlışları çok fazla sıkıntı oldu. O yüzden bence yazım yanlışlarında çok fazla soru çözün arkadaşlar. Özellikle işte kendinize böyle liste çıkarın vesaire. Dediğim gibi arkadaşlar derecelerim böyle, yanlışlarım böyle, sonucum da böyle.
Ama bir şey söylemek istiyorum ben mesela.
Bu arada Şöyle, ha tabii söyleyebilirsin.
Yok hayır, önce sen söyle lütfen.
Yani hani şöyle mesela her yıl gerçekten şey oluyor mesela bir yığılma oluyor ki bizim yıl dönemimizde de yığılma olmuştu ama şuna bakarsanız gerçekten hani ilk yüz mesela ilk bine girdiğinizde bir yığılma olmuyor arkadaşlar. Genelde yığılmalar birazcık daha gerideki derecelerde oluyor. O yüzden yani siz elinizden gelen en iyisini yapın. Artık o sonuçta sizin artık en iyi için, sizin için en hayırlısı olacak diye düşünüyorum. Böyle. Sen söyle. <laughs>
Ben şeye çok dikkatimi çekti. O B P'n seni bayağı öne çekmiş. Yani burada O B P'nin önemini aslında birazcık daha üzerinde durabilirsin.
Kesinlikle. Evet yani mesela şu an izliyorsanız dokuz, on, on birinci sınıfsanız on ikinci sınıfta zaten notlarda, yazılarda tabii ki de öğretmenler yardım ediyordur umarım. Çünkü öyle oluyor diye <laughs> hatırlıyorum. Yani sen devlet okulunda vesaire okuduğun için biliyorum. Dediğim gibi bize zaten yani hani birazcık daha hocalar vesaire işte sınavları falan çözüyoruz ama O B P gerçekten çok fazla yönetiyor ki ben mesela beni biliyorum yirmi altıncı mesela Ham'da yirmi altıncı bir, e, olan arkadaşım vardı mesela altmış bire çekmiş. Ki yani yirmi altıncı da olabilirdi, anlatabiliyor muyum? O B P çok fazla geriye çekiyor.
Aa, geriye de çekebiliyor.
Zaten mesela bir arkadaşım Ham'da ilk yüzde ama sayısalda yerleştirmede ilk yüzde değil. Neden? Çünkü O B P'si onu geriye çekmiş. O yüzden arkadaşlar, e, zaten yeni bir sistem geldi Merve abla. Milli eğitim odaklı bir sınav sistemi geldi. Onlar da büyük oldu, büyük oranda gerçekten sınavlara çalışın ki sizi gerçekten O B P sizi öne çeksin. Dediğim gibi böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de gerçekten güzel dereceler yaparsınız.
Dur, çekiliş.
Ah, çekiliş. Evet, çekiliş. Tamam arkadaşlar.
Kitaplarımız geliyor.
Kitaplar.
Şak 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 şak. Alkış emojisi istiyorum.
<laughs> Şak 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 şak. Arkadaşlar A C E'in T Y T Fizik Soru Bankası vereceğim.
Herkese hitap etsin diye, e, T Y T ile başlamak istedik.
Hepsini T Y T, evet gerçekten Merve ablam hepsini şey yaptı. Bu arada hepsini bilmiyorum bunlar nereden geldi bilmiyorum. T Y T, e, biyoloji, A C yine var. Ve dedi ki Merve ablam bir tane sözellere sayısı aman eşit ağırlıkçılara da yönelik olsun. Sayısalcılar çok fazla çözüyor mu bilmiyorum ama ben çözmediğim için çok fazla. Bir tane de T Y T tarih antikorun, e, vereceğim. Hepsini arkadaşlar, e, vereceğim ve şartları hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bundan sonra zaten Instagram'da da çok fazla aktif olacağım. O yüzden Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'da paylaşacağım postu arkadaşlar beğenmeniz ve üç arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Bir de arkadaşlar ayrıca ab-, kanala abone olmanız ve beğenmeniz yeterli. Zaten bir kişiye vereceğim. Bundan sonra zaten her videoda vereceğim için illaki sizlere de daha fazla dağıtmaya çalışacağım.
Evet, çok fazla kitap var.
Böyle.
Yani kesinlikle ben çok fazla insana, e, çekilişle kitap gideceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Her videoda çekiliş yapacağız bundan sonra.
Evet.
Yani, e, fırsatımız bu oldukça. Ve gerçekten çok aşırı derecede kitap var. O yüzden elbet yani birisine çıkar.
Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye. <laughs>